Merhaba arkadaşlar. Evet, on yedi Ekim ve yirmi Ekim arası teraziler diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi terazi olanlar. Evet, denge timsali. Evet, terazileri seviyoruz çünkü onları yöneten Venüs ve Venüs'ün güzellikleri, adaleti ve duygusallığı her zaman üstünde. Sanatsal tarafları çok güçlü olduğu için terazilerin bu yönünü sevgiyle karşılıyoruz ve enerjisini yüksek tutmasına yardımcı olan o iyimserlik tarafı. Ama çok akıllılar teraziler. Öyle kolay kolay her şeyde pabuç bırakmazlar. Çünkü terazi dengesi onların her şeyi çok iyi tartmasına ve doğru ve yanlış arasındaki farkı çok iyi görmesine neden olur. O yüzden biz her zaman teraziler, özellikle yükselen terazilerin o iyimser ve tatlı tavırları, dış dünyaya yansımaları her zaman için ilgi görür. Evet, teraziler Venüs'ün etkisindeler. Kendi gezegenleri çok da mutlular. Üstelik finans evleri de Venüs'ün etkisinde altında olduğu için yani parasal konular, para kazanma, biraz paraları gelip gidiyor ama teraziler çok buna aldırmıyorlar. Çünkü terazilerin böyle aniden kayıplar, aniden giden para durumları var. Uranüs retrosu ve ay düğümü çünkü sekizinci evde ailesel ve geleneksel e, hareket e, çevresinden gelen e, bir takım kayıplar olabilir. Hani o dostlar, arkadaşlar, yaptığı işler, alamadığı paralar, bunlar sürpriz bir şekilde gelir, sürpriz bir şekilde gider ama terazi bundan çok şikayetçi değil. Şu ara çünkü o Merkür'ün, Venüs'ün ve Güneş'in sarhoşluğu içinde çok mutlu onlarla. Yani onları Venüs'ün güzellikleri, Güneş'in güçlülüğü, Merkür'ün güzel konuşma yeteneğinde dış güzellikleri ve yansımaları çok güzel. Hangi çevreye girerlerse girsinler güzellikleri, tavırları ve davranışları ile muhteşem bir iltifat alma içindeler. Teraziler çünkü çevresine adaleti çok iyi sorgulayan insanlar. Kendileriyle şöyle çok güzel yatırımlar yapıyorlar. Yani fiziksel özelliklerine, kendilerini güzelleştirmek için her alanda kullanabiliyorlar. Yani enerjilerinden şikayetimiz yok sevgili terazilerin. E, bu arada tabii ki Plüton aile ve yuva evlerinde retrodan kurtulduğu için uzun süredir aile içinde yaşanan sorunları da bitirmek üzereler. Artık yavaş yavaş denk getirmeye çalışıyorlar. Olayları düzeltmeye çalışıyorlar ve ailesiyle zaman zaman içlerindeki olan kırgınlıklar, dargınlıkları biraz daha uyumlu, biraz daha böyle esnetmeli, biraz daha sarıp sarmalama haline döndürmüş durumdalar. Yapabilecekleri bir şey yok. O da bunların farkındalar. Bu arada e, tabii ki e, sosyal ilişkileriyle ilgili, iş ilişkileriyle ilgili konular da gündemde terazilerin. E, ve Jüpiter retrosu karşıt evlerinde e, biraz o konuda canları yanabilir.
Çünkü bazı ilişkileri blokaj olmuş durumda, ilerletemediği konular var. Hala çözemediği, hala karşısındaki insanların zaman zaman yarattıkları kaoslara nasıl hareket edeceğini bilemediği durumlar. Ama bazı konularda geriye kaçmasıyla terazileri çok mutlu ediyor. En azından geçmiş hayatla ilgili sorgulamalarında çok rahatlar. Yani ilişkilerini ele aldıkları zaman olaylara kuş bakışı çok güzel bakıyorlar. Jüpiter yavaş yavaş giderek, özümleyerek ilişkilerini ilerletiyorlar. Parasal konular işte bir türlü o Jüpiter retrosu, ikili ilişkiler, ortak ilişkilerde bir türlü istedikleri paralar gelemeyebiliyor veya gelen paralar bir anda ellerinden uçuyor. Ama bunlar dediğim gibi Venüs'ün ve Merkür'ün etkisinde oldukları için, kendilerinden çok hoşnut oldukları için de çevresinden alabilecek aksiliklere de çok açıkçası çok aldırmıyor sevgili teraziler. Evet, baktığımız zaman İlkili ilişkileri, iş ilişkilerinde daha duygusallar. İnsanları üzmek istemiyorlar. Konuştuğu konuları da tolere edebiliyorlar. İş yaptığı insanların kusurlarını görseler bile söylemek istemiyorlar. Yani ne yaparlarsa yapsınlar o geçtiğimiz haftalardaki dolunay etkisi onları biraz yavaşlatmış durumda. Biraz daha böyle alttan alma pozisyonu içindeler. Pazartesi ve salıya baktığımız zaman sevgili e, teraziler, öncelikle kariyer önemli, toplumsal ilişkileriniz çok önemli, duygusal konularınız çok çok önemli, duyguyla ilerleyen konulara hakimiyet kurmak önemli. Evet, pazartesi, salı ille de kariyer diyorsunuz. Çarşamba ve perşembe sosyalleşmek istiyorsunuz ama herkes de değil. Size ün getirebilecek, yani sizi ön plana çıkaracak güçlü insanların fikirleri çok önemli ve onların onayları çok önemli. Cuma, cumartesi, pazar biraz galiba takıntılıyız sevgili teraziler. Bazı konulara çok takacağız. Fazla ağlamayın, takılmayın. Bir şeyler olacaksa olur. Karamsar bir üç gün. Onu da yeneceğinizden eminim diyoruz ve sevgili terazilerimize de güzel bir hafta diliyoruz.